Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance Web3 cüzdanı oluşturmayı ve kullanımını göstereceğim. Web3 cüzdanını kullanmak için harici bir uygulamaya gerek yok. Binance'in kendi uygulamasıyla Web3 cüzdanı kullanabiliyorsunuz ve bu bize tek bir uygulamadan çoğu işlemi yapabilmemizi sağlıyor. Gerçekten güzel bir güncelleme oldu. Web3 cüzdanı daha yeni Binance'e entegre oldu. Bunun da bir eğitim videosunun kanalımda olmasını istedim. Umarım ki sizin için faydalı bir video olur. Web3 cüzdanını kullanmak için Binance hesabınız olması yeterli. Binance hesabınız yoksa açıklama kısmına komisyon indirimli referans linkleri bıraktım. Oradan tıklayarak Binance'e kayıt olabilirsiniz. Ayrıca tabii ki benim bir Binance eğitim serim de var. Bunun da oynatma listesi açıklama kısmında. Oradan bütün Binance eğitimine ulaşabilirsiniz. Kayıt olup giriş yaptıktan sonra sağ alttaki cüzdan kısmına tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda bizim borsa cüzdanımız karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki Web3 kısmına tıklarsanız sizi direkt Web3 cüzdanına yönlendirecek arkadaşlar. Benim şu anda cüzdanım oluşturulduğu için cüzdan oluşturmayı gösteremiyorum. Ama yapmanız gereken tek şey cüzdan oluştur butonuna tıklamak. Daha sonrasında otomatikmen cüzdanınız oluşacak ve bu ekrana gelecek arkadaşlar. Bu ekrana geldikten sonra bakiyenizin üstünde gözüken Wallet 1 kısmına tıklayarak buradaki kalem işaretine tıklayarak cüzdanınızın ismini değiştirebilirsiniz. Burada kırmızı yazıyla bize bir uyarı veriyor. Buraya tıklayarak cüzdanımızı yedeklememiz ve şifrelendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Minimum 6 haneli bir şifre belirliyoruz. Şifreyi belirledikten sonra iCloud'a yedeklememizi istiyor. Yedekle kısmına tıklıyoruz ve işlemimiz tamamlanıyor ve cüzdanımız şu anda kullanıma hazır. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Web3 cüzdanını kullanmak için tabii ki içine para yüklememiz gerekiyor. Bunun için ana sayfadaki al butonuna tıklayabilirsiniz. Hemen burada karşımıza fonları borsadan Web3 cüzdanına taşıyın diye bir sekme çıktı. Hemen transfer edin kısmına tıklarsanız Binance Spot veya fonlama cüzdanınızdan direkt Web3 cüzdanınıza para aktarabiliyorsunuz. Mesela ben burada USDT aktarmak istiyorum. Elimde 100 USDT var. Buradan USDT seçiyorum. BNB Chain'i seçiyorum ve onayla diyorum. Transfer et kısmına tıklarsam karşıma direkt transfer etme ekranı çıkıyor arkadaşlar. Üst tarafta benim Web3 cüzdanımın adresi var. Aynı şekilde BEP20 ağı da otomatikmen yazılıyor. Buradan maksimum olarak seçiyorum USDT ve spot cüzdanımdan alacağını da burada bana gösteriyor. Çekme kısmına tıkladığımda direkt benim Web3 cüzdanıma paralar aktarılıyor arkadaşlar. Bu kadar basit şekilde Binance borsa cüzdanınızdan Web3 cüzdanınıza para aktarabiliyorsunuz. Peki farklı bir borsadan ben yatırım işlemi nasıl yaparım? Bunu da hemen göstereyim. Buradan geri geliyorum tekrardan. Yine ana sayfadaki al butonuna tıklıyorum ve yatırmak istediğim coin'i buraya yazıyorum. Mesela ben USDT yatıracağım. USDT yazdım ve gördüğünüz gibi birden çok USDT çıktı arkadaşlar. Burada Tether logosunun yanındaki ufak logolara bakmanız gerekiyor. Mesela burada en baştaki BNB ağındaki USDT arkadaşlar. Biz bunu seçeceğiz çünkü BNB ağı ucuz oluyor. Bu yüzden bunu kullanabiliriz. Buna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi direkt bana cüzdan adresini veriyor. İstersen buradaki QR kodu okutup işlem yapabiliyorum veya buradaki cüzdan kodunu kopyalayıp istediğim borsadan bu cüzdana yatırım işlemi yapabiliyorum. Şunu tekrardan hatırlatayım. Burada yatıracağınız ağa dikkat edin arkadaşlar. Hepsi USDT ama ağları farklı. Ben genelde BEP20'yi kullanıyorum. BEP20 daha ucuz olduğu için ama her borsada BEP20 ağı olmuyor. Bu şekilde de farklı borsadan Web3 cüzdanınıza para aktarımı yapabiliyorsunuz. USDT'lerim geldi arkadaşlar.
Toplam 30 cent benden işlem ücreti kesti. Bunu da söylemiş olalım. BNB atarsanız daha az işlem ücreti kesecektir. Ama zaten 30 cent de çok büyük bir rakam değil. Peki biz Web3 Wallet'ta neler yapabiliyoruz? Buna da bakmamız gerekiyor. Öncelikle sol alttaki piyasalar kısmına tıklayarak piyasaları görebiliyorum. Öne çıkan kategoriler kısmına tıklarsanız kategoriler olarak ayrılmış arkadaşlar coinler. Bu coinlerde işlem yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde aşağı doğru indiğimde farklı coinlerde işlemler yapabildiğimi görebiliyorum. İsterseniz Ethereum ağında, isterseniz BNB ağında işlemler yapabiliyorsunuz. Alacağınız coin'in yanında ufak bir logo daha var. Oradakiler ağ logoları arkadaşlar. Mesela BNB ağında Ethereum almak istiyorsam ben buraya tıklayacağım. Ve gördüğünüz gibi direkt karşıma takas kısmı çıkıyor. Buradan takas kısmına tıklarsam işlemleri yapabiliyorum. Benim elimde şu anda BNB yok, Tether var. O yüzden ben burada USDT'yi üstte alacağım ve Ethereum ağı da altta kalacak. Tüm bakiyemle işlem yapmak istiyorum. Maksimuma tıkladım ve gördüğünüz gibi işlemi yapabiliyorum. Ağ ücreti de 22 cent olarak karşıma çıkıyor. Burada takası onaylarsam USDT'lerle Ethereum'u takas etmiş olacağım arkadaşlar. Bu şekilde basit bir kullanımı var takas sisteminin. İkinci olarak buradaki kazan kısmı var arkadaşlar. Kazan kısmına tıklarsanız çeşitli coinlerde stake işlemleri yapabiliyorsunuz ve kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bunu da isterseniz kullanabilirsiniz. Zaten çoğu DApp'te bu özellik var. Binance Web3 cüzdanına da bunu entegre etmişler. Burada isterseniz kullanabilirsiniz. En sağ altta keşfet kısmı var. Buraya tıkladığınızda öne çıkan DApp'leri görebiliyorsunuz. Bu DApp'leri direkt buradan kullanabiliyorsunuz. Yani ayrıyetten PancakeSwap'a veya Uniswap'a veya Venus'e gitmenize gerek yok. Direkt buradan gitmek istediğiniz DApp'e tıklayarak cüzdanınıza otomatik bağlayıp işlem yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel olmuş. İstediğiniz DApp'i farklı bir uygulamaya gitmeden kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Wallet bir direkt çıktı. Gerçekten bu anlamda kolay olmuş. Aşağı doğru indiğimde popüler koleksiyonları görüyorum. Yani NFT'de alıp satabileceğim ben Web3 Wallet'tan OpenSea'ya bağlanarak arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel olmuş. Mesela ben buradan Bored Ape'in koleksiyonuna bakmak istiyorum. NFT koleksiyonuna tıkladığımda en düşük fiyatı görmek istersem buradan direkt görebiliyorum. Gördüğünüz gibi 30 Ethereum bir fiyatı varmış en düşük Ape'in arkadaşlar. Bu özelliği de gerçekten güzel olmuş. Bunu da söyleyebilirim. Şöyle genel olarak baktığımızda DApp'ler harici zaten diğer takas işlemlerini biz Binance'te yapabiliyoruz. Ama bu şekilde düşünmemek gerekiyor. Çünkü Binance'te listeli olmayan coinleri de biz takas edebiliyoruz Web3 cüzdanı içinde arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağınızı diğer videoda daha detaylı şekilde anlatacağım ama buradan da bir ufak gösterelim. Buradaki piyasalar kısmına tıklarsanız Binance'te listeli olmayan coinleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradan benim örnek verebileceğim kendi elimde de tuttuğum APX var arkadaşlar. Ben buradan APX'i istersem alabiliyorum. APX'i aslında gördüğünüz gibi BNB Chain'de olduğunu bana gösteriyor ve burada işlem yapabiliyorum. Takas işlemine tıkladım. USDT veya BNB vererek istediğim kadar APX alabilirim. Şuradan gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştirebildiğini görebiliyorsunuz. Yani bu bizim için çok büyük kolaylık. Binance listeli olmasa da Binance uygulaması içinden bu işlemi yapabileceğiz. Bunların detaylarını bir sonraki videoda anlatacağım. Eğer sizin istediğiniz coin burada listeli değilse, burada çıkmıyorsa nasıl ekleyeceğinizi, nasıl işlem yapacağınızı ve nasıl faydalı bir şekilde Web3 cüzdanını kullanabiliriz, bunlarla ilgili bir video hazırlayacağım. Tabii ki bu işlemlerden sonra borsa cüzdanına da nasıl para çekeceğimizi gösterelim. Buradaki gönder kısmına tıklarsanız Direkt hemen transfer edin kısmı zaten açılıyor. Buraya tıkladığınızda üst tarafa gördüğünüz gibi Wallet 1 olarak Web3 cüzdanım geldi. Aynı şekilde göndereceğim kısımda Binance Spot cüzdanım. Buradaki tüm bakiyemi seçiyorum ve transfer et kısmına tıklıyorum. Transfer et'te tekrardan bana bir onay soruyor ve bunu onayladığımda işlemim gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu şekilde çekmek de çok kolay. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Binance eğitim serisine ulaşmak için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Beni daha yakından takip etmek isterseniz Telegram ve Twitter'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da paylaşımlara devam edeceğim. Bana destek olmak için abone olup beğeni tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarınızı da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.